Çok hızlı geçti, yakalayamadım ya.
Bak bak bak. Bak. Uçuyor. Uçuyor. Nein, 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 bak yapılmaz. Bak başka insanlar da var. İnsanlar şeyde ya, bankta ya. Görmemişim. Aman. Şevval ablaya git.
Aa, 10 kere demedim mi sana sevme dokuz yar, sevme dokuz yar. Sekizde sefa, yedide vefa, olmaya zinhar, olmaya zinhar. Altı ile beş, dört ile hiç başa çıkılmaz, başa çıkılmaz. Şu ikisin terkine gör tat alabiliyor, tat alabiliyor. O fal hak. Perde kurduk, ışık yaktık. Gösteririz zilli hayal. Gerçeğin aynası bu perde, sanılmayan marka var. Efendim hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi misiniz? Aa efendim, Allah daha iyi etsin. Ben de iyiyim, sormadınız ama ben de iyiyim. Efendim, <clears throat> benim ismim Hacivat Çelebi. Benim bir arkadaşım var Karagöz. O da şöyle karşıma gelse, o söylese ben dinlesem. Ben deniz naçizane söylesem, o da bizi dinlese.
Hacivat da bizim oğlanın çorabını yese.
Ah benim arkadaşımın siması tatlı, muhabbeti tatlı.
Geldi yine ıspanak suratlı.
Ah o benim gönlümün eğlencesi.
Devenin dört gözlü işkembesi.
Karagöz'üm, Karagöz'üm.
Boğazına takılsın fıstıklı üzüm.
Karagöz'üm, aşağı gel şöyle iki lafın belini kıralım.
Şimdi gelirsen ben senin bir yerini kıracağım.
Ben seni getirmesini bilirim. Ver bana bir eğlence.
Kafana geliyor tencere.
Aman ver bana bir eğlence.
Burnunda çıksın kocaman sivilce.
Aman ver bana bir eğlence.
Hacivat'ın kulakları kepçe.
Yar bana bir eğlence aman aman.
Burnunu ısırırım aşağı geldiğim zaman.
Gel benim servi bülendim.
Gelemem sümüklü efendim.
Gel benim serseri gezelim.
Gelirsem kulaklarını ezerim.
Gel canımın canı.
Gelemem seni gidip fındık sıçanı.
Gel efendim gel gel.
Hacivat'ın kafası kel kel.
Gel bana bir eğlence yar yar.
Şeytan bir Hacivat'ın kafasını yar ya efendi. Niye laftan anlamıyorsun ya? Allah Allah. Gelmeyeceğim. Kapıda bağırıp durma hadi kış. Allah versin, Allah versin. Hadi başka kapıya.
Yahu dursana be adam. Ben seni getireceğim. Aman bana ne?
Hacivat kafayı mı yedin? Niye bağırıyorsun deli gibi? Gelmeyeceğim.
Aman bana ne?
Yahu ne inatçı adamsın ya. Dur geliyorum bekle, dur geliyorum bekle. Geliyorum.
Aman bana ne?
Geliyorum dedim be adam, Allah Allah. Aceleden çorabı kafama geçirdim. Dur geliyorum.
Aman bana ne?
Al sana.
Eğlence be, ah dur. Sen elini çekme.
Durma.
Öyle yapmasana bana ya.
Oy.
Yahu bir saniye.
Ya ne yapıyorsun be adam? Allah. Şimdi görürsün sen. Ay.
Yahu çekiştirip durma. Elini çeksene orada bıraksana.
Oy. Bırak beni. Kalk elini. Müsaade et. Bırak beni. Öldüm. Öldüm bayıldım. Vay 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 vay. Vay eski minderler gibi yerlere yayıldım. Vay ense köküm, vay şakaklarım. Vay benim lepiska saçlarım. Vay kirpik diplerim, kulak memelerim. Oy L4 L5 omurilik kemiğim. Kemiğimin içindeki iliğim vay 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 vay. Vay kerata Hacivat. Ay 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 şöyle kalkayım doğruyum. Belim bıkırım amudu fukaram. Oy benim totom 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 totom. Ay çok acıdı üstüme düştüm. Ay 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 ay. Ama şu ayağıma çok kötü vurdu ya. En sevdiğim ayağım. Ay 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 ay. Aa, o ne? Kırılmış. Tüm pedikür yaptığım tırnaklarım kırılmış. Yahu Allah'tan Dilan Polat'ın güzellik merkezine gitmedik, adımız çıkmazdı. Adımız çıkardı maazallah. Ay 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 çatırt, çuturt, çütürt. Kırılmış mı bakayım? Kırılmış. Cebimdeki cevizler kırılmış. Vay kerata Hacivat, sen gel ben sana biliyorum. Ah.
Ah Karagöz'üm gelir gelmez. Efendim merhaba.
Hı?
Merhaba.
Sana da merhaba. Suda pişmiş bal kabağı seni.
Ah Karagöz'üm. Efendim akşamı şeriflerin hayır olsun.
He?
Akşamı şeriflerin hayır olsun.
Ne kadar kötü koku varsa burnuna dolsun kerata.
Ah Karagöz'üm. Ben ne güzel şarkılar, türküler söyleyerek geldim. Hiç insan arkadaşına vurur mu?
Vurmaz, doğru söylüyorsun. Ama düzgün gelmiyorsun ki.
Ama efendim ben niye geldim?
Ne bileyim ben niye geldim?
Buraya gelene kadar iki tane çocuk peşime takıldı.
Heh, takıldı.
Hacivat, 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 Hacivat.
Ne oldu yani? Ne oldu?
Karagöz'üm benim adımla dalga geçtiler, alay ettiler ismimle.
He?
Ben de ismimi değiştirmeye karar verdim. Yeni bir isim buldum, onu kullanacağım.
Allah Allah. Ne isim buldun?
Çok güzel bir isim buldum. Mersin.
He?
Mersin.
O zaman tokadını yersin be.
Ya Karagöz'üm öyle değil canım. Allah Allah.
Bu Mersin ne Mersin? Bu şey mi? İzmir, Antalya öyle mi?
Hayır canım, bu şehri olan Mersin değil.
Yani?
Bu bitkiden Mersin, bitkiden.
Nasıl oluyor?
Yaban Mersini.
Ha, bitkiden isim. Bitkiden isim olur mu ya?
Olmaz olur mu? Defne var, yonca var.
At kestanesi var, fesleğen var.
Öyle değil canım. Gül var, sümbül var, öyle isimler.
O zaman Hacivat bana da bulalım bir isim.
Bulalım Karagöz'üm, bulalım. Aa, buldun mu?
Buldum buldum, sen buldun mu?
Buldum Karagöz'üm, buldum buldum, ben buldum.
Aha, evet. Ne buldun hemen söyle.
Karagöz'üm çok güzel bir isim buldum. Bundan sonra senin yeni adın Lahana.
Hı? Lahana mı?
Evet. Faydalı bir sebze. Turşusunu kurarsın. Efendime söyleyeyim, sarmasını yapar.
Beni sofrayı koyup da yiyecek misin be adam? Başka isim bul.
Başka isim, başka isim. Aa!
Buldun mu?
Buldum efendim. Sana çok güzel bir isim buldum.
Ne buldun hemen söyle.
Karagöz'üm bundan sonra senin yeni adın süpürge sapı.
Hı? Ya çocuklar bile gülüyor. Süpürge sapı diye isim olur mu? Sen süpürge sapı ol. Hacivat sen süpürge sapı ol, ben Mersin olayım.
Ama efendim hıkmık falan filan mırın kırın.
Ne oldu?
Peki Karagöz'üm tamam. Senin dediğin olsun.
Nasıl yani? Şimdi ben sana bundan sonra süpürge sapı mı diyeceğim?
Evet.
Hacivat demiyorum, süpürge sapı diyorum, öyle mi?
Evet.
Süpürge sapı, hadi görüşürüz.
Dur Karagöz'üm, dur dur dur.
Ne oldu? Süpürge sapı ne oldu? <laughs>
Karagöz'üm böyle olursa isimlerimizi unuturuz.
Ne yapacağız?
Şöyle tekrar edelim, aklımızda kalsın.
Ne yapacağız?
Makamla tekrar edelim, aklımızda kalsın.
Nasıl olacak?
Ben söyleyeyim, sen de benim peşimden gel.
Hadi git geliyorum.
Öyle değil yahu. Ben şarkı gibi söyleyeceğim, sen de benim gibi söyle.
Ha, tamam hadi bakalım.
Başlıyorum.
Başla.
Başlıyorum.
Başla başla.
Hazırsın değil mi? Başlıyorum.
Hazırım canım, başla. Başlayacağım şimdi, ben sana başlayacağım ha. Hadi başla.
Başlıyorum.
Ne oluyor ya? O ne?
Karagöz'üm boğazımda gıcık kalmış da onu temizleyeyim dedim.
Ne kadar gıcık adamsın be. Bir insanın boğazında bu kadar gıcık olur mu? Hadi başla.
Başlıyorum Karagöz. Neresin Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Neresin Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Mersin Mersin Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat.
Mersin Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat.
Ne yersin Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Annen ne yer Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Baban ne yer Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Çoluk çocuk Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat.
Sülalem ne yer Karagöz?
Süpürge sapı. Vay seni gidi kerata seni. Yahu şakayla karışık bütün sülaleye süpürge sapı yedirdi. Allah Allah. Hacivat. Hacivat. Gitti mi? Hacivat. Nereye gitti ya?
Çay alından ortaya cigara yale yale cigara yale yale cigara yale yale.
Oo, neşeli bir amca geldi. Vallahi iyi bak. Hacivat'tan canım sıkılmıştı, bu adamla konuşurum. Vay buyurun efendim. Merhaba. Nereden geliyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Adam geldi durdu ya. Hey efendi, cevap bile vermiyor. Hey, adı Dursun mudur nedir? Duruyor ya. Hey efendi! Allah Allah, nereye bakıyor? Ne var orada ya? Eve mi bakıyor? Müteahhit mi bu? Müteahhit galiba, Karadenizli ya. Karadeniz müteahhit olma olmaz. Dur bakayım bir selam vereyim. Selamün aleyküm.
Aleyküm selam. Sen bana selam veriyorsun, sen beni tanımıyorsun. Babamı tanımıyorsun, emicemi tanımıyorsun, anamı tanımıyorsun, teyzemi tanımıyorsun, yengemi tanımıyorsun, halamı tanımıyorsun, eniştemi tanımıyorsun, bacanağımı tanımıyorsun.
Ya dur arkadaş bir dur ya. Adama bak ya, çene ishal olmuş, susmuyor ya. Allah Allah, durmadan konuşuyor. Ya efendi, ben burada arkadaşımı
Ula bir dakika uşağım. Abi ben konuşacağım da sen dinleyeceksin. Sen dinlerken ben konuşacağım. Bu adamla böyle. Bu iş böyle olur. Biri konuşur, biri dinler. Sen beni dinleyeceksin, ben konuşacağım. Ben konuşurken sen dinlersen tabii ben de konuşurum. Sen konuştukça ben dinleyeceğim.
Ya arkadaş bir dakika ya. Allah Allah. Sen niye geldin buraya?
Ula! Ula Karagöz Efendi sen misin?
Benim tabii canım.
Ula ben de diyorum. Ula ben başka adam arıyorum. Dur. Ula nereye gittin Hamdi?
Allah Allah. Kimi arıyordu, niye geldi, niye gitti anlamadım gitti ya. Ne garip adam ya, Allah Allah.
Merhaba hanım amca.
He?
Hanım amca merhaba.
Hanım amca denmez yavrucuğum, hanım amca olur mu?
Ha, teyze teyze.
Teyze değilim ben.
Yenge yenge.
Yenge değilim.
Hala hala.
Allah Allah. Hala değilim.
Elti.
Elti mi? Sen eltiyi nereden biliyorsun? Elti değilim ben.
Ha, görümce görümce.
Ne görümcesi yavrucuğum? Sakalım var benim, bak sakalım.
Ha, sakallı görümce.
Hay Allah. Yavrum benim adım Karagöz.
Ha, kara uyuz.
Uyuz değilim ben. Allah'ım.
Yavrucuğum hadi git evine, hadi git, hadi git.
Ben evden geliyorum.
Tamam hadi git.
Bizim evin pencereleri duvarda.
Tamam işte pencere duvarda olur zaten. Hadi git evine.
Amca teyze ben büyüdüm. Ben artık var ya çişimi.
Ey oğlum, çiş denir mi?
Denmez mi?
Denmez tabii, burada bak arkadaşlar var.
He, ama ben çişimi altıma yapmıyorum.
Ha, aferin. Evdeki küçük odaya yapıyorsun değil mi?
Ben oraya yaptım, annem kızdı.
Nereye yaptın?
Ben oturma odasına yaptım çişimi.
Oturma odasına çiş yapılır mı? O oda değil yavrucuğum. Yerlerde fayans olur, kapağı olan yuvarlak bir şey olur. Onun içine yapacaksın.
Ha, tamam hatırladım hatırladım. Ama ben onun içini yaptım, annem kızdı.
Kızmaması lazım. Sen neyin içine yaptın?
Ben tencereye yaptım çişimi.
Tencere yapılır mı?
Tüh, at gitsin o tencereyi.
Ah ya yavrucuğum bak kulağını 16 aç, beni iyi dinle. Bak şimdi bu yuvarlak olur. Kapağı olur. Kapağını açarsın. İçine yaparsın. Kapağını kapatırsın. Sonra bir düğme vardır. Düğmeye basarsın. Su sesi gelir. Onun içine yapacaksın.
Hatırladım hatırladım. Tamam hatırladım. Ama ben onun içini yaptım, annem kızdı.
Kızmaması lazım. Sen neyin içine yaptın?
Ben çamaşır makinesine, çamaşır makinesine yapılır mı?
Yahu çocuk tuvalet hariç her yere yapmış. Allah Allah. Ya Hacivat nereye gitti, beni delilerle baş başa bırak. Hacivat!
Karagöz'üm ne oldu?
Ya nereye gitti adam, Allah Allah. Ya garip garip adamlar geldi.
Neyse Karagöz'üm tamam. Şimdi ben Barış abiyi çağırdım, Barış abi.
Allah, Barış Manço mu?
Evet.
Ay çok güzel.
Şimdi bize güzel bir şarkı söyleyecek. Ardından oyunumuzu bitireceğiz.
Hadi hemen gelsin o zaman.
Hadi biz şöyle perdeyi Barış abiye bırakalım.